Esenlikler diliyorum değerli arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Kur'an'a göre insanın düşünme, akletme organı tartışmasız bir şekilde kalptir. Konuyla alakalı onlarca farklı ayet mevcuttur ve ayetlerin dışında bir o kadar da gelenekte hadis, anlatım mevcuttur. Hatta daha fazlası mevcuttur. Yani bu tartışmalı bir husus değildir. İnsanın düşünme, akletme organı İslam dininde kalptir. Ama bunun haricinde bir de şöyle bir tartışma oluyor bazen. Kur'an'da beyin ifadesi geçiyor mu? Şayet geçiyorsa bu ifade düşünme organı anlamında mı geçiyor yoksa farklı bir manada mı geçiyor? Geçmiyorsa neden geçildiği iddia ediliyor, geçiyorsa neden geçilmediği nonteistler tarafından iddia ediliyor. Bu hususa değinmek istedim. Kur'an'da beyin anlamına gelen dima ifadesi yoktur, yani dima sözcüğü yoktur. Fakat bu sözcükten türediğini gördüğümüz yedma'u ifadesi sadece bir ayette zamirle birlikte geçmektedir. Feyadmehuhu ifadesi. Ve bu ifade beynine ulaşır, beynini dağıtır anlamında bu ayette geçmektedir. Yani akletme, düşünme organı anlamında geçmemektedir. Senin beynini dağıtacağız, senin beynini parçalayacağız manasındadır. Senin kafanı patlatacağız gibi bir anlam var. Dolayısıyla beyin organının Kur'an'da geçmediği iddiası doğru değildir. Bu sözcükten türeyen farklı bir sözcük tek bir ayette, Enbiya suresinin on sekizinci ayetinde geçer. Kur'an'da geçmediğini öne süren non-teistlerin bu konuda bilgisiz olduğunu düşünüyorum. Veyahut da geçtiğini bilenlerin bazıları akletme organı olarak geçmediği için geçmiyor diyebilirler ki bu mantıklı olabilir. Çünkü biraz önce okuduğum ayette akletme organı olarak geçmiyor. Bu manada söyleyenler mantıklı bir çıkarım yapıyorlar ama hiç geçmediğini söyleyenler cahillik etmiş oluyorlar, geçiyor. Fakat bunun haricinde farklı kelimelerle akılsız, ahmak, kafasız anlamlarında geçiyor. Yani beyinle alakalı olmayan bir şekilde, fakat bu anlamdaki ifadelere mecazi olarak beyinsiz denilebiliyor. Ve birçok ayette biz bu çeviriyle karşılaşıyoruz. Şimdi o ayetlerden örnekler vereceğim. Bu ayetlerin hiçbirisinde beyin ifadesi geçmediği halde akılsızlık, ahmaklık ifadesi, düşüncesizlik ifadesi geçtiği halde buna mecazi olarak beyinsiz denildiği oluyor. Bu ayetleri örnek olarak verelim ki hem bunların beyinle alakalı olmadığını görmüş olun, hem de Allah'ın insanları nasıl aşağıladığını, kendi dinine inanmayan insanlara nasıl hakaretler savurduğunu da görmüş olun.
Ve özellikle sefahet ve sefeh ifadeleriyle geçer bu. Mesela sefahet sözcüğü iki yerde geçiyor. Araf suresinin altmış altı ve altmış yedinci ayetlerinde okuyalım. Onun yani Hud'un toplumundan ileri gelen inanmazlar, biz seni bir beyinsizlik içinde görüyoruz kuşkusuz ve senin yalancılardan olduğun görüşündeyiz dediler. O da ey toplumum, bende bir beyinsizlik yoktur ama ben alemlerin tanrısından gelme bir elçiyim diye karşılık verdi. Yine sefeh sözcüğüyle En'am suresinin yüz kırkıncı ayetinde geçiyor. Şu şekilde. Tabi bu sözcüklerin farklı türevleri de yine farklı ayetlerde geçiyor. Sadece bu iki sözcük yok. Ama bunların tamamı söylediğimiz gibi akılsızlık, düşüncesizlik, ahmaklık, aptallık manalarında. Mesela kimler akılsız, ahmak, düşüncesiz olarak niteleniyor? Mesela İslam'a ve buyruklarına karşı çıkanlar. Bunlar beyinsizler, akılsızlar, ahmaklardır, süfehadır denilerek itham ediliyor. Yine aynı şekilde İslam'a inananlara akılsız diyenlere de akılsız olan onlardır deniliyor. Bakara suresinin on üçüncü ayetinde bu anlatılıyor. Bakara suresinin yüz kırk ikinci ayetinde ise kıblenin değiştirilmesinin anlamsız olduğunu öne sürenlere bunlar akılsızdır, ahmaktır deniliyor değerli arkadaşlar. Yani siz İslam'daki herhangi bir hususu sorguluyorsanız, Müslüman dahi olsanız beyinsiz, ahmak, akılsız olarak itham edilebiliyorsunuz. Müslüman değilseniz ve İslam'ı eleştiriyorsanız zaten düpedüz direkt beyinsiz, ahmak, akılsız oluyorsunuz. Allah konusunda yalana yanlışa sapanların da birer akılsız, ahmak ve mecazi olarak beyinsiz olduğu ifade ediliyor. Mesela Cin suresinin dördüncü ayetinde bu anlatılıyor. Allah'ı bırakıp başkasına tapınma yoluna gidenlerin de beyinsiz, mecazi anlamda tabii ki akılsız, ahmak, düşüncesiz olduğu belirtiliyor. Sefihler olarak bunlardan bu kelimeyle bahsediliyor ve bunların yok edilmeyi hak ettiklerinden bahsediliyor. Araf suresinin yüz elli beşinci ayetinde yine bundan bahsediliyor. Yani değerli arkadaşlar, şayet siz İslam dinine inanmıyorsanız, Allah'ın herhangi bir buyruğunu sorguluyorsanız, mesela kıblenin değişmesi gibi, mesela savaşa gitmek istemiyorsanız, savaşı gereksiz buluyorsanız, ki o zaman sadece aptal, beyinsiz, ahmak olmakla nitelenmeyip kafir, münafık, sapkın olarak da nitelenebiliyorsunuz. Bunun haricinde de farklı örnekler var. Mesela çocukları öldürenler de, kız çocuklarını öldürenler de akılsız, ahmak olarak niteleniyor. Bunların haricinde bir de gerçekten deli olan, bunak olan insanlardan da bahseden ayetler var. Bakara suresi iki yüz seksen ikide ve Nisa suresi beşte bu şahıslardan bahsediliyor. Bunlar yani doğuştan deli olan veya sonradan deliren insanlar. Sadede gelirsek, Kur'an'da beyin ifadesi sadece bir ayette geçer ve bu ayette de akıl organı olarak geçmez. Onun beynini parçalayacağız, onun beynini kafasını yok edeceğiz manasında geçer. Bunun haricinde hiçbir yerde beyin ifadesi geçmez. Akılsız, düşüncesiz, ahmak anlamına gelen sefih, süfeha gibi kelimeler geçer ve bunlara mecazi olarak beyinsiz çevirisi verilir. Burada beyinden bahsedilmez. Kur'an'a göre düşünme organı net bir şekilde kalptir. Konuyla alakalı çok fazla ayet vardır. Gelenekte de açıklamalar mevcuttur. Hatta gelenekte çok zeki insanların göğsünde iki kalp olduğuyla alakalı inançlar var. Bu inancın yanlış olduğuyla alakalı ayet geliyor. Allah her adamın göğüs boşluğunda tek bir kalp yaratmıştır ayeti var. Bu ayetin geliş sebebi bu Araplardaki inanışla ilgilidir. Yani orada denilmemiş ki hayır efendim kalple düşünmenin, aklın akletmenin ne alakası var? Kalp kan pompalar, başka bir görevi, ehemmiyeti yoktur. Düşünme organı beyindir denilmiyor. Evet doğru, insanlar kalbiyle düşünür ama herkeste tek bir kalp vardır. Çok zeki insanlarda da tek bir kalp vardır. Kalbini daha iyi çalıştırır. İki kalp yoktur denilmek isteniyor. Evet arkadaşlar, bugün kısaca bu hususa değinmek istedim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın ve lütfen bu yayınları da insanlarla paylaşın ki daha fazla insana ulaşabilsin, daha fazla insan bunları izleyerek, görerek dini gerçekleri bir nebze de olsa fark edebilsin. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.